Uzun süreden beri devam eden bir Avrupa Şampiyonluğu kampı vardı. Şampiyonası kampı vardı. Onu da Allah'ın izniyle Avrupa Şampiyonluğu'nu taçlandırdık. Sonra hiç ara vermeden Trisome Games Down Syndrome Olimpiyatları için hazırlık evresine başladık. Uzun süren bir hazırlık evresinden sonra artık maçların başlama zamanı geldi. Takımımız maçlara son sürat hazırlandı ve odaklandı. Bugün de son antrenmanımızı yapıp yarın oynayacağımız İtalya maçı için kampa gireceğiz. Bu takımın ilk başta kurulduğu zamandan beri bu zamana kadar hep hedefi şampiyonluk. Şimdi ev sahibiyiz. Ülkemize de inşallah olmayan olimpiyat şampiyonluğunu, olimpiyat madalyasını getirmek istiyoruz. 2017'de Down Futsal Milli Takımımızı kurduk. Federasyon Başkanımız Birol Aydın'ın isteğiyle. Tabii uzun süreden beri devam eden bir süreç vardı. 2020'de Trisome Games vardı. Pandemiden dolayı ertelendi. 2021'de İtalya'da ülkemize ilk takım sporlarında Avrupa Şampiyonluğu getirdik. 2022'de Peru'ya gittik Dünya Şampiyonası'na. Orada yine tarihimizde ilk defa Dünya Üçüncülüğü getirdik. Düzenli çalışmalar, düzenli kampların sonucunda 2023'te ülkemize üst üste ikinci defa Avrupa Şampiyonluğu getirdik. Sürecimiz böyle devam etti. Tabii takımımız uzun süreden beri çalıştığı için belli bir seviyeye, belli bir evreye geldi. Bu dönemde de artık Trisome Games Down Syndrome Olimpiyatları için hazırlıklarımız bugün bu son kamp antrenmanla sona erecek.
Evet, bravo Hami abi, bravo Hami abi. Aferin, bravo, hemen döndük haydi. Bravo, evet, bravo, bravo, aferin, aferin, evet hemen.
Olimpiyatlardaki ilk takım sporlarındaki ilk madalyamız olacak ve kupamız olacak. Bütün hedefimiz bunun üzerine kurulu. İnşallah da Allah nasip ederse çalışmamızın karşılığını almak istiyoruz. Ev sahibi olmak her zaman bizim için önemli. Bu da ilk olacak. Burada da bütün Antalya halkını tribünlere davet ediyoruz. Çocuklarımızı desteklemeleri için tribünlere davet ediyoruz. İnşallah onların da desteğiyle bu mübarek Ramazan ayında ülkemize yine bir altın madalya getirmek istiyoruz. Yani biz bugüne kadar zaten çok detaylı analizlerle bugüne kadar geldik. Bütün bir önceki dönemde Avrupa Şampiyonası'nda da çok detaylı analizler yapmıştık. Yine şimdi burada yine çok detaylı analizler yaptık.
Çalışmalarımız da onun üzerine devam etti. Bütün takımların hangi oyun sisteminde oynadığını, hangi sporcunun üzerine oyun kurduğuyla alakalı çalışmalarımız var. Burada Brezilya bizim rakibimiz gözüküyor. Ama tabii bu yine bir turnuva. Daha önceki şampiyonada da ben bundan bahsetmiştim. Maç maç gitmek istiyoruz. Yarın ilk maç İtalya'yla. Onun üzerine bütün analizlerimiz yapıldı. Siz detayları çıkartabilirsiniz takımın üzerinde. Bu da size başarıyı getiriyor. Artık genel hatlarıyla değil de detaylarla çalışmalar yapıyoruz. Bu da bize üst üste iki tane Avrupa şampiyonluğu getirdi. İnşallah olimpiyatta da bu yaptığımız çalışmaların sonucunu almak istiyoruz. İnşallah Allah nasip ederse inşallah yaşamak istiyoruz. Çocuklarımız da bunun için hazır. Onlar da yine bir ilki getirmek istiyorlar ülkemize. Orada hakemler olarak da çok ciddi sıkıntılar yaşamıştık. İnşallah burada bu sıkıntıların yaşamamasını umuyoruz. Son süret bunun üzerine çalışmalar yaptık. Daha erken zamanda erken gol bularak, rahat bir oyun oynayarak bu sefer çok böyle strese girmeden şampiyonluğu getirmek istiyoruz ama strese girmeden de zorluk çekmeden de şampiyonluğun tadı olmuyor. İnşallah şartlar ne olursa olsun bu şampiyonluğu ülkemize getirmek istiyoruz. Bu Trisome'den sonra artık 4 yıllık bir planlamanın içine daha gireceğiz. 2028'e kadar olan bir planlamanın içine gireceğiz. Yine her dönem, her sene bir şampiyonumuz var. Takımımıza yeni çocuklar davet etmek istiyoruz. Bundan sonra zaten Trisome'den sonra yine bir ara verip tekrar seçme kampıyla devam edeceğiz. Tabii bunun yanında Türkiye Kupası devam edecek. Farklı farklı illerden farklı farklı çocuklar gelecek. Onların değerlendirmelerini yapacağız. Takımımız zaten Cumhurbaşkanı kabulünden sonra çok ciddi her yerden telefon alıyoruz. Çocuklarını futsala başlatmak isteyen bir sürü aileler var. İnşallah onların arasından da hem önümüzdeki döneme hem 4 yıllık 2028 planlamasının içine de bu çocuklardan katmak istiyoruz. İlk baştan beri bu takımın bir sözü var. Bizim de var bir hikayemiz diye. Bu takımın hikayesi devam ediyor. Bütün ülkemizden, herkesten Down sendromlu çocukların sesi olarak bu hikaye ortak olmasını istiyoruz. Bu hikaye devam edecek. Lütfen herkes taşın altına elini koysun ve bu hikayeye ortak olsun. Burada en önemli bizim destekçimiz Cumhurbaşkanımız. Engelli seven bir Cumhurbaşkanı var. Cumhurbaşkanımıza çok destek alıyoruz. Onunla beraber Spor Bakanımızdan, Aile Sosyal Politikalar Bakanımızdan ve bizim çocuklar Türkiye Futbol Federasyonu'na da sizin nezdinizde çok teşekkür ediyoruz. Tabii basınımız her zaman yanımızda, Anadolu Ajansı. Anadolu Ajansı'na da İtalya'dan döndüğümüzde de Anadolu Ajansı'nı İstanbul'da ziyaret ettik. O heyecan, o duygu çok güzeldi. İnşallah bundan sonra da bizim yanımızda her zaman olmaya devam edecektir.